Buradaymış resimler.
Ne ya, böyle sivilce var ya. İnsanın
Koy bakarım. Aa, bu nereden çıktı?
Bilmiyorum, Kuzey almış herhalde, yılbaşında getirdi.
Çalıyor mu sana?
Çalmayı biliyor mu onu bile bilmiyorum.
Biliyor. Ben dinledim. Zeynep'le tanıştığımız gün çalmıştı hepimize. Bunları niye ayırdın?
Cemre'nin bizimle geldiğini belki bilmiyorsundur. Tatsızlık çıkmasın diye.
Aklınca Güney'i idare ettin öyle mi? Arkamdan iş çevirdin.
Ay ne alakası var?
Sen şimdi Cemre'yle de iyi arkadaş olmuşsundur.
Sen de Zeynep'le iyi arkadaşsın galiba.
Bakıyorum kendine güvenin gelmiş.
Her zaman güvenirim kendime.
Kuzey'le evlenmeden önce öyle demiyordun ama.
Şimdi evliyim.
Bence bu duruma çok güvenme. Kuzey'in sağ solu hiç belli olmaz.
Esas sen Güney'e güvenme. Sen daha onunla evli bile değilsin.
Peki Simay Tekinoğlu. Bunu hiç unutma.
Yani öyle demek istemedim.
Ben senin ne demek istediğini gayet iyi anladım canım. Senin yaşadığın hayata özendiğimi zannediyorsan yanılıyorsun. Ben sana acıyorum.
Efendim?
Zeynep'ciğim uyumuyordun inşallah. Çok geç rahatsız ettim seni.
Hayır hayır. Çalışıyordum. Ne oldu?
Senden çok önemli bir şey isteyeceğim. Yarın Antalya'ya gitmem gerekiyor. Makara için yeni bağlantılar yaptık. Benimle gelebilir misin acaba? Yardımına ihtiyacım var. Ne olur hayır deme. Hafta sonu turnuvaya kadar bütün mekanı giydirmemiz gerekiyor.
Anladım da e, benim bir Nesrin Hanım'la konuşmam lazım.
Ben bir emrivaki yaptım. Senden önce onu aradım. Tabii gitsin dedi. Bu hafta çalışmayacak mısın zaten atölyede?
Evet izinliyim ama...
Ya lütfen gel. Ya şu anda bana yardım edebilecek senden başka kimse gelmiyor aklıma Zeynep. Ne olur hayır deme.
Peki yarın ne zaman?
Öğle uçağıyla. Ben biletleri falan ayarladım. Alanda kontuara git sadece. Senle havaalanında buluşuruz. Benim de sabah toplantılarım var, ancak uçağa yetişeceğim.
Peki kaç gün sürecek?
Sana bağlı. Bence sen iki günde halledersin. Bu arada söylemeyi unutuyordum. Bu profesyonel bir iş. Yani öyle boş yere koşturtmayacağım seni.
Orası önemli değil de. Peki. Bir de ben Nesrin Hanım'la konuşayım. Sorun yok derse yarın gideriz.
Çok teşekkür ederim. Yarın alanda görüşürüz.
Böyle gezinme evin içinde. Bu evden defolup gittiğin gün zil takıp oynayacağım.
Ben ufaktan kaçayım Kardo.
Oğlum otur, ne yapacaksın eve gidip?
E yatacağım. Sen de yarın Antalya'ya gidiyorsun.
Giderim, boş ver.
Evde saklanacak yer kalmadı değil mi? Kuzey.
Hı.
Dün Cemre ile konuştuk. Uzun uzun konuştuk.
Hayırdır? Bir derdin var?
Mutsuz. Yani bence.
Kıyamam ben ona ya. Güneyli mi hala?
Biliyorsun. O da öyle açık açık konuşmaz. Onun da dilinden anlamak zor. Aynı senin gibi. Düşünüyorum da. Eskiden bari konuşmuş olsaydın benimle. O zaman söyleseydim belki.
Hayırdır? Çıkar bakayım ağzındaki baklayı.
Sen Cemre'ye Güney'den önce aşık oldun kardeşim.
Ne diyorsun lan sen?
Hemen çıkar dikenlerini. Kardeş mardeş dinleme, hindi gibi kabart göğsünü hemen.
O zaman abuk sabuk konuşma benimle. Duydun mu beni?
Konuşurum çünkü doğru söylüyorum.
Bak Ali. Senin kalbini kırarım.
Ya kırarsan kır be. Zaten bu külhanlık senin kalkanın. Ne zaman canın yanacak, o zaman sesin değişiyor. Yalan mı? Yalansa yalan de. Sen önce Cemre'yi hallet içinde.
Cemre benim kıymetlim. O kadar.
Kuzey. Belki, belki o da...
Cemre kardeşimin sevdiği kızdı. Nişanlısıydı Ali. O kadar. Ben onu içimde bambaşka bir yere koydum. Ömür boyu yasak elma o bana. Ömür boyu da koyduğum yerde kalacak.
Sen başına ne geliyorsa vallahi da billahi da hak ediyorsun kardeşim ha. Yok Simay karın, yok öteki bilmem ne. Kendin zincirliyorsun kendini oğlum. Aptal gibi. Neyse ne oğlum. Ya bırak. Biraz da kendini düşün be. Adam gibi hayatını yaşa.